Ya kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane arkadaş dün yorum atmış. Bu Redmi Note 8 Pro'da Zula Mobile çek demiş. Ben de çekeceğim arkadaşlar. Şimdi size bir takım sorunlarımı söyleyeceğim. Arkadaşlar az önce çok komik bir tane video çektim. Ama maalesef ki videoyu kullanamıyorum. Bakın size şöyle bir tane şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu arada kolam var şurada. Bakın videoyu açıyorum. Bu video kamera olan. Bakın böyle oluyor. Bu para istiyorlar anasını satayım videoyu açmak için. Videoyu açmak için para istiyorlar benden. Bakın ses var ama görüntü yok. Bakın şey burada. GTA şey burada. Yani şu an çok zorlu bir şeydeyim. Yani video çekiyorum ama şey olmuyor yani. Bu videolar yansımıyor. Kamera gözükmüyor ama telefondan montaj yapınca hiçbir sıkıntım yok. Gerçekten yani çatır çatır montajımı yapıyorum ama nedense bu soktum bilgisayarında böyle. Neyse arkadaşlar. Ben Zula Mobile'i indireceğim şimdi. Sonra video devam ederiz. Hoşçakalın. Bir şey diyeceğim. Bot değilmiş. İbne adam fena öldürdü. Ya şimdi şu an düşükteyiz. Şimdi ultra grafiklerde oynayacağım. Bakalım. Bakalım neler olacak. Şimdi çok yüksek kaydet. Evet, helikopterler uçuyor. Abi gerçekten bunlar seviyeyle mi açılıyor? Rastgele kaydet başla.
Evet, gemi tekrar. Şimdi bir high grafiklerle, çok yüksek grafiklerle oynayacağım. Bakalım bundaki şeyler nasıl? Şimdi silah görünümü falan nasıl? Çok merak ediyorum. Zula Mobile nasıl bir şey? Ben aha. Gerçekten bir fark yok FPS olarak da. Ama ben şöyle olmasını daha çok isterdim. Manuel olarak ayarlamak. Mesela gölgeler 0. Kaplamalar %100 mesela. İşte full kaplamalar. Öyle olması daha iyi olurdu. Ama Zula harika bir oyun olduğu için bakın. Yansımaları falan çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz videoyu çektim falan, montajını yaptım. Şu an bu videoyu sonuna koyacağım. Pat gibi gideyim demedim çünkü ayıp oldu biraz. Videoyu direkt kapattım. Bu video işte size şey görüşürüz mahiyetinde. Diğer bir sonraki videolarda görüşürüz mahiyetinde video. Ama ondan önce i butonundan falan videolar çıkmıştır. Onlara gitmeyi unutmayın. Bir de buraya kadar izliyorsan like da at, yorum da at. Kanala abone de ol. Küfürsüz bir yorum atma. Spam'a düşüyor. Bakamıyorum. Bir de arkadaşlar bazı yorumlar spam'a gerçekten düşüyor. Spam'dan çıkartamıyorum. Yani yorum yazıyor insan. Yazan insan yorum yazıyor ama göremiyorsun yorumu. Yani onlar bayağı sıkıntılı. Genelde onlar küfür ediyorlar. Herhalde YouTube direkt ananı. Herhalde YouTube onları direkt bana atıyor. Kamera açım çok güzel lan. Aslında böyle mi de çeksin? Elim orada diye yanlış anlamayın. Şu an oradan destek alıyorum. Hayır öyle değil ama şeyden. Masadan ha. Masa diyorum, sandalyeden. Sen çok yanlış anlıyorsun.